Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba Genel Müdürüm, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
Ve Kooperatiflik Genel Müdürlüğümüzün katkılarıyla düzenlediğimiz bilgilendirme toplantımıza katıldığınız için teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Yaklaşık yüz elli yılı aşkın bir geçmişe sahip olan kooperatiflerin başarılı bir model olduğu tartışmasız kabul görmektedir. Bugün dünyada her on kişiden birisinin kooperatif ortağı olması, birçok insana doğrudan ve dolaylı istihdam olanağı sağlamış olması, dünyanın en güçlü şirketler arasında kooperatiflerin yer alıyor olması bunun başlıca kanıtıdır. Kooperatifler toplumun ekonomik ve sosyal kalkınmasında, refah seviyesinin artmasında, üretime dayalı bir büyümenin gerçekleşmesinde, demokrasi kültürünün gelişmesinde ciddi katkılar oluşturmaktadır. Kooperatifler bugün dünya ekonomisinin yaklaşık yüzde on beşini kontrol ediyor. Dünyadaki istihdamda yaklaşık yüzde onunu karşılıyor arkadaşlar. Görüldüğü üzere kooperatifler gerek yarattıkları istihdam, gerekse ekonomik etkinlikleriyle gelişmiş ekonomilerde önemli yer tutmaktadır. İlimizin en önemli değeri ahilik. Bu topraklardaki kooperatif ilkelerine benzer özellikler taşımakta ve kooperatifçiliğin ilk örneklerini oluşturmaktadır. Son yıllarda Türkiye'de kooperatifçilik faaliyetlerinde bir hareketlilik mevcut. iki bin yirmi bir yılı Ticaret Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de altmış bine yakın kooperatif, odamızda ise elli sekiz kooperatif kayıt bulunmakta. Son üç yıl, son üç yıldır üretim, pazarlama ve işletme kooperatifleri önceki yıllara kıyasla yeni kurulan kooperatifler arasında ön plana çıkıyor. Özellikle ilimizde kadınların kooperatifte ön plana çıkması bizler için gurur verici. Kadınların örgütlenerek bir araya, bir araya geldikleri, emek ve ürünlerine değer kattıkları, girişimcilik ve pazarlama potansiyellerini açığa çıkardıkları, kooperatiflerin yaygınlaşması ve gelişmesi de önceliklerimiz arasında yer alıyor.
Kooperatifçilik birbirine güven duyan, hakkına riayet eden insanların yaşadığı toplumlarda daima verimli bir şekilde sürdürülebilir. Kooperatifçiliğin gelişmesi, birlikte iş yapma kültürünün gelişmesine bağlıdır. Bizim kültürümüzde paylaşmayı biliyorsan ortak olmayacaksın, paylaşmayı bilmiyorsan ortak olmayacaksın diye bir söz vardır. Kooperatifçiliğin bana göre en önemli adımı budur. Paylaşmayı bilen insanların ortaklığıdır. Kıymetli misafirler, günümüzde yirmi beş farklı ülkede faaliyet gösteren en iyi üç yüz kooperatifin ciro toplamı iki buçuk trilyon dolar aşmaktadır. Bu sebeple ticaretin bütün aktörlerinin kooperatif ve kooperatifçinin ilkelerini çok iyi özümsemeleri gerektiğine inanıyoruz.
Kooperatiflerin gelişmesi ve yaygınlaşması ülkemizin refahını artıracaktır. Bölge arasında ekonomik gelişme farkını ve gelir dağılımının farkını en aza indirecektir. Bu nedenle bakanlığımızca kooperatifçilik konusunda girişimci adaylarına danışmanlık hizmeti verilmesinin yanı sıra takip edilmesi halinde kooperatifçilik eğitimleri verilerek ülkemizde kooperatifçiliğin yaygınlaşmasına her türlü destek sağlanmaktadır. Bu kapsamda ilk kez iki bin yirmi yılında uygulamaya koyduğumuz ve yoğun ilgi gören Kooperatiflerin Desteklenmesi Programı KOPDES kapsamında kadın kooperatiflere önemli finansman desteği sağlanmıştır. KOPDES ile iki bin yirmi yılında kırk bir ilimizde yüz otuz dokuz kooperatife on sekiz nokta dokuz milyon T L, iki bin yirmi bir yılında elli dokuz ilimizde yüz kırk beş kooperatifle on dokuz milyon T L, iki bin yirmi iki yılında altmış dört ilimizde yüz doksan kooperatifle yirmi yedi milyon T L olmak üzere toplam altmış beş milyon T L tutarında hibe ödemesi yapılmıştır. iki bin yirmi üç yılı içerisinde de hibe desteklerimizin imkanları ölçüsünde genişleterek sürdürmeyi planlamaktayız. Bu standart konuşmamız bittikten sonra dönelim normal konuşmamıza. <laughs> Şimdi kooperatif kuruluş olsun, kooperatif eğitim olsun, KOPDES destekleri olsun, bu konuda biz ekibimizle, genel müdürlüğümüzle, bakanlığımızla buradayız. Yani ne, ne yapacaksak normal uzun bir eğitimin, uzun bir prosedürlerin dışında yapmak istediğiniz söylediğiniz zaman biz daire başkanı kadromuzla, bakanlığımızla biz bunları yapmaya hazırız. Burada il müdürlüğümüz var. İl müdürlüğümüz bunların koordinasyonunu yapmakla görevlidir zaten. Her ne olduğu takdirde direkt beni cepten de arayıp irtibat kurarak bu iletişimi sağlayabilirsiniz. Kooperatiflerin kuruluşunda, desteklenmesinde, ana sözleşme değişikliklerinde, eğitimde ne istiyorsanız yedi gün yirmi dört saat biz ekibimiz olarak hazırız. Ulaşma problemi yaşamayacağınız kanaatindeyim. Arkadaşlarımıza da eğitimi dinlerken normal sıradan bir eğitim modunda değil de soru cevap şeklinde, hatta sayımızın da az olmasında şöyle bir artısı olmuş. Kooperatifi iş, iştigal eden, yapmak isteyen insanların olduğu bir topluluk daha da rahat bir şekilde soru cevap halinde alabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu anki bu süreçte desteklerimizden faydalanmak için yapmak istediğiniz ne varsa biz bunu çok samimi olarak söylüyoruz. Bunu ayrıca seksen bir ilde biz bunu yaptık. Yani seksen bir ilde tüm kadın kooperatiflerimizin yapmış olduğu projelerde birebir desteğini de verdik, yanında da bulunduk. Daire başkanı arkadaşımız tüm il il gezerek, istedik anlık destek vererek yine eğitimci arkadaşlarımız birebir sahada yanlarımız, yanımızda oldular. Soru soran varsa soruları cevaplayabilirim. Yoksa Melike arkadaşımız eğitime devam etsin. Ben fazla zamanını almayayım.